Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yunan basınında 2023 alarmı, Türkiye'nin yeni nesil yerli silahları incelendi. Değerli izleyenler, Yunan basını, Türkiye'nin yeni nesil yerli silahlarını sayfalarına taşıdı. Yunanistan'ın önemli haber sitelerinden Ingram, Türkiye'nin 2023 yılında son teknoloji ürünlerini uçuracağını yazdı. Türkiye'nin bir dizi uçak, drone ve helikopter geliştirdiğini yazan Ingram, 5. nesil savaş uçağı Milli Muharip Uçak TFVK'in ilk uçuşunun 2023'te yapılmasının planlandığını yazdı. Haberde, muhtemelen ilk kez 2023'te uçan başka Türk uçakları ve insansız hava araçları göreceğiz, denildi. Bayraktar Kızılelma'nın da taksi ve kalkış testlerini Kasım 2022'de tamamladığını belirten gazete, ilk uçuşu muhtemelen 2023'ün başlarında gerçekleşecek, dedi. Haberde, Bayraktar Kızılelma için radarlardan kaçma yeteneği nedeniyle hesaba katılması gereken bir güç olacağını yorumuna yer verildi. Hürjet'in ilk uçuşunun Mart 2023'te yapılmasının planlandığını yazan gazete, Türkiye'nin uçağın seri üretimine Ocak 2022'de onay verdiğinin altını çizdi. Haberde, Hürjet, Türkiye'nin yaşlanan Northrop T-38 Talon ve F-5 savaş uçaklarının yerini alacak denildi. TAI ayrıca, Göksungur olarak adlandırılacak, maksimum Mach 0.7 hıza sahip ses altı bir insansız hava aracı geliştiriyor, diyen gazete, söz konusu İHA'nın ilgi toplamak ve ateş desteği sağlamak için tasarlandığını yazdı. Analizde Atak 2 helikopterine de yer ayıran gazete, yeni modelin selefine göre iki kat daha fazla yük ile havalanabileceğini belirtti.